Barış Terkoğlu, Polisin yakaladığı Cem Küçük belgesi. Önden siz buyurun diyorsak insanlığımızdan, mazlumun önünde eğiliyorsak vicdanımızdan. Zalimin kanlı bıçağını yalayanlara nezaket olmaz. Boynu kesen yakayı, ayağa vuran ayakkabıyı biliriz. İnsanın pusulası çoğu kez seçtiği düşmanlarıdır. Geçen yazıda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla Adnan Oktar grubunun ilişkilerini yazmıştım. İstanbul Emniyeti operasyonu sızabilir endişesiyle Ankara'dan habersiz yapmıştı. Operasyonun Soylu'yla İstanbul Emniyeti arasında krize neden olduğunu anlatmıştım. Peki grubun bağlantıları yalnız Soylu'dan mı ibaret? Ya da tuhaflıklar yalnız Soylu'yla mı sınırlı kaldı? Oktarcıların medyada en yakın olduğu ismin Cem Küçük olduğu sır değil. Adnan Oktar'a hocamız diye hitap eden Küçük, operasyona kadar Oktarcılarla sürekli fotoğraf veriyor, A9 TV'deki cemaat programlarında yer alıyordu. Adnan Oktar da eleştirilerin hedefi olduğunda Cem Küçük'e sahip çıkan bir açıklama yayınlamıştı. Cem Küçük'ü yalnız zannetmesinler, hiç kimse rahatça ezerim diye heveslenmesin. Bir zamanlar FETÖ'ye yakınlığıyla bilinen Cem Küçük, kendisine Oktarcıların elinde yeni bir yuva bulmuştu. Derken 11 Temmuz 2018'de İstanbul Emniyeti Adnan Oktar grubuna operasyon yaptı. Haliyle gözler Cem Küçük'e çevrildi. Ancak Küçük bir anda ortadan kaybolmuştu. Sosyal medya hesabını kapatan, programlarına ara veren Küçük daha sonra tatilde olduğunu açıkladı. Operasyondan 9 gün sonra gazetesinde Oktar'la görüşmelerinin devlet görevi olduğunu söyleyerek şunları yazdı. Devlet için bilgi ve belge toplamanın önemini anlamazsınız. Peki Cem Küçük'le Oktarcıların toplantılarında neler konuşuluyordu? Cem Küçük sahiden devlet için bilgi ve belge topluyor muydu? Devlet görevi olduğunu söylediği toplantılarda onlara neler anlatıyordu? Bu sorunun bir yanıtı var. Zira 3 yıl önce yapılan operasyonda İstanbul Emniyeti Oktar'ın evinde Cem Küçük'le ilgili kritik bazı materyallere ulaştı. Açıkçası grubu takip eden polisler Küçük'ün Oktar bağlantılarını biliyorlardı. Ancak gördükleri onları da şaşırttı. Sonra ne mi oldu? Savcılıkta bir el devreye girdi. Cem Küçük belgeleri iddianameye girmek yerine dosyanın dehlizlerinde arşivlik oldu. Konu başkaları olunca elleri her yere uzanan dönemin başsavcısı İrfan Fidan ve vekili Hasan Yılmaz acaba olan bitenden habersiz miydi? Neyse, gelelim konumuza. Bir istihbarat çalışması olduğu anlaşılan el yazısı belgelerden bir tanesinin içeriğini size anlatalım. Güvenlik kaynaklarının aktardığına göre Oktarcı ekipten Cem Sedat Altan ve İbrahim Seral Köprülü'nün yazdığı istihbarat çalışması içeren belge bir notla başlıyor. Oktarcılar Cem Küçük'e olası bir darbeye karşı birlikte neler yapabiliriz diye sormuş, yanıtıysa şöyle not almış.
Milis gücüne benzer bir yapılanma düşüncesi var. Belirli şehirlerde darbe tatbikatı da düşünülüyor. Oktarcılar Küçük görüşmesinde Oktarcılar da Küçük'le milis gücü konusunda anlaşıyor. Küçük'e verdikleri yanıt şöyle. Karakollara, emniyete ağır silahlar, tank savarlar, uçak savarlar verilsin. Milis gücü kurulsun. Cem Küçük'ün Oktarcılarla görüşmesinde Küçük'ün darbe üzerine söylediği başka bir bilgi daha var. Oktarcılar şöyle not almış. Darbeyi yapanların %80'i Gülen örgütünden dedi. Onlar organize etti. ABD çok karışmadı dedi. Oktarcılarla Cem Küçük'ün istihbarat görüşmesinde Oktarcıların Küçük'le ABD mi İngiltere mi konuşması yaptığı anlaşılıyor. Oktarcılar her şeyin arkasında İngiliz derin devleti var tezini Küçük'e anlatıyor. O an yaşananlar notlara şöyle girmiş. O ana kadar ABD güçlü, İngiltere güçsüz diyordu. Anlattıklarımızdan sonra üst aklın İngilizlere ait olacağına kanaati gelmeye başladı. Küçük'ün Oktarcılarla görüşmesinde Hakan Fidan'ın adını kullanması dikkat çekiyor. Kendisini MİT'e yakın olarak tanıtan Küçük'ün söylediklerini Oktarcılar şöyle not almış. Bunlarla ilgili bilgi, belge, yazı olursa bana verin. Gerekli yerlere göndereyim. MİT müsteşarına vereyim dedi. Küçük'ün aktardıklarının ardından Oktarcılar şöyle yazıyor. Allahu alem Hakan Fidan'a çok yakın. Peki Küçük Oktarcılarla MİT Başkanı arasında aracılık yaptı mı? Oktarcılardan MİT'e evrak taşıdı mı? Konuştuğum kaynaklar bunu yalanlıyor. Hakan Fidan'ın Oktarcılarla dolaylı ya da doğrudan herhangi bir diyaloğun parçası olmadığını söylüyor. Küçük'ün Fidan'ın adını ondan habersiz kullandığını, kendisini MİT'e çalışıyor göstermek için böyle pazarladığını söylüyor. Oktarcıların kendilerine yönelik operasyondan endişe duyduğu günlerde Cem Küçük'ün onlara aktardıkları ilginç. Cemaat ve tarikatlara kimse dokunamaz ama devlet içinde bakanlıklarda yapılanmalara izin verilmeyecek. Erenköy cemaati Enerji Bakanlığı'nda yapılanmış. O yapılanma dağıtılmış. Bazı cemaatlerin zenginliği enteresan gibi bir cümle kullandı. İstihbarat notlarından Küçük'ün bugün AKP Genel Başkan Yardımcısı olan eski Kültür ve Turizm Bakanı Numan Kurtulmuş'u Oktarcılara şikayet ettiği anlaşılıyor. Numan Kurtulmuş çok etkisiz birisi dedi. RTÜK'te düzenleme yapmaya da çekiniyor dedi. Oktarcıların A9 TV'sinin RTÜK'le yaşadığı sorunları hatırlatalım. Üstelik Oktarcılara şikayetler bununla da sınırlı kalmamış. Notlarda şu ayrıntılar da var. AK Parti'ye yakın tüm kanallar için TVNet, Ülke TV, Kanal 7 hepsi çok etkisiz dedi. Sizin %1'iniz kadar bile konuşulmuyor bu kanallar dedi. Oktarcılar Küçük'le görüşmelerini şöyle not almış. Genel bize yaklaşımı sıcak. Kritik belgelerden bir tanesinin öyküsü böyle. Bir gazeteci silahlı örgüt suçlamasıyla yargı önüne çıkarılan bir gruba neden milis kuvveti kurulmasını önerir? MİT Başkanı'nın adını kullanarak neden MİT'le aracılık teklif eder? Neden bazı hükümet üyelerini şikayet eder? Bir sorumda şimdi Anayasa Mahkemesi'nde olan İrfan Fidan ve Adalet Bakan Yardımcısı olan Hasan Yılmaz'a.
Adnan Oktar grubuyla milis kuvveti görüşmelerinin istihbarat toplantılarının neresi gazetecilik faaliyeti? Sizden olmayan bir gazeteci bunu yapsa söz konusu belgeler yine böyle kaybolup gidecek miydi? Kuşkusuz bu soruların cevabı hem sizde hem de bugün adliyede halen görev alan çalışma arkadaşlarınızda vardır. Oktarcıların arşivinden çıkan, kendisinin devlet görevi dediği Cem Küçük materyallerinden biri bu şekilde. Kumu deniz alır, toprağa yağmur götürür. Boyun eğmeyen insan bir ömre yetecek kadar düşman sığdırıyorsa boşuna yaşamamış demektir. Barış Terkoğlu.